Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere, hayatınızı nasıl daha anlamlı ve dolu dolu yaşayabileceğinizi anlatan bir kitaptan bahsedeceğim, adı Die With Zero. Bu kitap, para biriktirme takıntısından kurtulup, asıl önemli olan şeylere odaklanmanızı sağlıyor. Yazar bize şunu soruyor: neden hayatımızın en güzel yıllarını sırf gelecekte rahat etmek için harcıyoruz? Belki de o gelecek asla gelmeyecek. Die With Zero, hayatınız boyunca biriktirdiğiniz paranın aslında bir anlamı olmadığını söylüyor. Çünkü para, ancak harcandığında değer kazanır. Kitap, ölüm döşeğinde pişmanlık duymamak için şimdiden harekete geçmemizi öğütlüyor. Yazarın dediği gibi, asıl zenginlik, deneyimlerdir, anılardır, sevdiklerinizle paylaştığınız o özel anlardır. Peki nasıl yapacağız bunu? İşte, kitabın bize sunduğu birkaç altın kural. Öncelikle, hayatınızı dönemlere ayırın. Gençlik, orta yaş, yaşlılık. Her dönemin kendine özgü deneyimleri var. Mesela, gençken yapacağınız bir seyahat, yaşlıyken yapacağınız seyahatten çok daha farklı olacaktır. Bu yüzden, her dönemin hakkını vermelisiniz. İkinci olarak, paranızı akıllıca harcayın. Bu, savurganlık yapın demek değil. Sadece, size mutluluk getirecek şeylere yatırım yapın. Mesela bir kursa yazılmak, sevdiklerinizle güzel bir tatil yapmak, hayallerinizi gerçekleştirmek. Bunlar, banka hesabınızdaki sıfırlardan çok daha değerli. Üçüncü kural, miras konusunu düşünmek. Kitap, çocuklarınıza bırakacağınız paranın, onların hayatını kolaylaştırmak yerine tembelleştirebileceğini söylüyor. Onun yerine, mirasınızı hayatınızdayken onlarla paylaşın. Mesela üniversite masraflarını karşılayın, ev almalarına yardım edin. Böylece, paranızın onların hayatında bir fark yarattığını göreceksiniz. Son olarak, kitap bize şunu hatırlatıyor: hayat, kısa ve belirsiz. Yarın ne olacağını bilemeyiz, bu yüzden, ertelemeyin. Şimdi harekete geçin. Sevdiğiniz insanlarla zaman geçirin, hayallerinizin peşinden gidin, kendinize yatırım yapın. Çünkü geriye dönüp baktığınızda, biriktirdiğiniz paraları değil, yaşadığınız anıları hatırlayacaksınız. Die With Zero, hayatınızı nasıl daha anlamlı hale getirebileceğinizi anlatan bir rehber. Eğer siz de hayatın tadını çıkarmak ve pişmanlıklardan uzak durmak istiyorsanız, bu kitap tam size göre. Unutmayın, asıl zenginlik, yaşadığınız anlardır. Şimdiden harekete geçin ve hayatınızı dolu dolu yaşayın.